Selamünaleyküm arkadaşlar. Sevgiler, saygılar. Burayı sizlerle daha önce paylaşmıştık. Şimdi tekrardan bir çizim yapacağız. Hatta WhatsApp durumunu attım. Akşamleyin çekmiştik videoyu. Hani geçerken bir uğrayıp bakalım demiştik. Burada bir yerde vurduk. 70-80 santimde. Az önce yine Arif şişleme yaptık mezarı. Yine şişleme yapacağız. Yine göreceksiniz. 80-90 santim arasında artık şişin ucu yamuldu. Şimdi alan tarama Lion. <clears throat> Boşluk modunu açmıyoruz. Boşluk modunu hiçbir şekilde açmıyoruz. Açmadan yapıları güzelce teyit edebilirsiniz. Mezarın doluluğunu, mezarın içinde bir şey olup olmadığını alan taramanın değerli modunu alıp ufak zerre kadar altın dahi olsa burada size altın var der. Onun için yer altıyla çekim yapıp içerideki yoğunluğa göre bakabiliyoruz. Fatih burada yok. Fatih şimdi bir yere gitti. Geldiğinde buranın çekimini yapıp yine ufak tefek sizlere paylaşımını yapacağım. Ama ilk önce çizeceğim. Çizdikten sonra sen şişi al abi. Sen şişi bas. <clears throat> Özellikle buradaki mezarı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yanında yine var değil mi Arif?
Evet abi, hemen yan tarafı. 1 metre yan tarafı.
Tamam, oraya da bakacağız. Bakın arkadaşlar. Duvarı veriyor. Arif taktiği. İçeri girdik. Duvarın kalınlığı. Kalınlık 30 santime yakın. Mezarın içinde bir tane kapak var. Tam şurada. Ben akşamleyin resimde, gerçi WhatsApp durumunda paylaştım. Şimdi mezarın burada, yani duvarın içinde büyük ihtimalle ya da duvarın dibinde. Bunu anlayabilmek, teyitlemek için çok ağır, yavaş. Bak çeviriyor. Döndüm. Tekrardan kavis yapıp beni yine duvara getiriyor. Bir, yan yana konulmuş. 2, 3. Buraya geliyoruz. Burada da bir tane yapıyor. Tam 4 tane. Duvarın içine kasa yapılmış büyük ihtimalle. Çok aşağı indirme. Büyük ihtimalle duvarın içine bir kasa yapılmış. Artık ben duvarın dibi, duvarın içi ama duvarın içi bu. Şimdi burada tam bu şişi vurduğum yerde burası normal duvarı.
Tam şurada beni yine böyle yuvarlak çeviriyor. Artık gözyaşı şişesi vardır, küp vardır bilemem. Şimdi buraya geliyorum. Buraya geldiğimde yine beni ama bu sefer mezarın içinden kavis yaparak böyle duvara getirip buradan tekrardan atıp beni böyle mezarın yapısını çizdiriyor. İçerisindeki boşluğa bakalım. Bana mesela derinlik olayları çok soruluyor. Cihazın mezar ya da bir yapının, bir tünelin, bir kuyunun, işlem gören bir yerin olduğu yerin içerisinde üzerinde gezinti yapıp sonra duvar kısmına böyle gelip buradan ağır adımlarla, yavaş adımlarla dışarıya doğru yürüme yapıyoruz arkadaşlar. Ama bu yürümeyi yaparken bu el yani sağa sola öne arkaya yamulmayacak. Mesafe buradan duvara kadar. Şimdi şu mesafeyi de hesaba katın. Yani 1 metre mi verdi? 1,5 hesapla. 1,5 mu verdi? 2 hesapla. Şimdi bazı insanlar derinlik alıyorlar odaların içinde. Cihazın dönüşünü, ivmeyi tam sağlayamıyor. Tam kontrol edemiyor. Bu sefer yamuk tuttuğu zaman cihaz duruyor. O da diyor ki 3 metre verdi derinlik, indik bir şey çıkmadı. Bu yanılgıya düşüyor. İçerisinde gerçekten bir şey olup olmadığını anlamak için dediğim gibi yeraltıyla çekim yapıyoruz. Yaptıktan sonra içeride yoğun bir malzeme varsa işlem ona göre. Şimdi burada bir tane mezar var diye çizdik. Dış duvarı. Bak. Diğer yandaki mezarın boşluk yine böyle çizdi. Yani arkadaş böyle yan yana işte üst üste alt alta yapılar yapmış. Her mezar dolu olup içinden böyle çok sağlam malzeme çıkacak diye bir garantisi yok. Yeraltının yardımıyla burada belki 50 tane, belki 100 tane, belki 200 tane mezar var. Hepsi dolu olmaz. Keşke hepsi dolu olsa da biz hepsini böyle açsak açsak içinde ne var ne yok kaldırıp alsak. Şimdi normalde yeraltının programı benim telefonda, sende yok değil mi Arif?
Bende yok abi.
Sende yok. Neyse şiş vuralım. Döksene bir top Fikret abi.
Elini acıtacağım.
Yalçın, kolay gelsin.
Onun suyu yeterli herhalde.
Sağ ol dayı, hoş geldin. Gel. Olduğun gibi gel. Hiç yüzün o tarafa dönme, gel. Anlar mısın şiş vurmadan?
Anlamam.
Bak benim yaptığım gibi yapacaksın. Öyle dur, o şekilde buradan kaldır vur.
O taraftan yüzünü gösterme.
Şöyle. Şöyle kaldır vur.
Yüzünü bana dönme.
Heh, dönme. Tamam. Biraz havaya kaldır. Vur. Bir daha.
Gidiyor mu?
Anladın mı?
Saplandı.
Alttaki kapak.
Onu diğer tarafına tak.
Şimdi gel. Bir kez daha dök buraya da. Bu biraz
Ucu zaten beyazlamış bak, çarpmış.
yamuldu yamuldu. Dök abi, dök dök. Onda bir şey yok, dök. Bekle, nerede dökme. Tamam. Şimdi oldu. Vur. Of. Bu çok kötü yapıyor ya.
Aşırı vurma.
Bir öncekiyle aynı
Hızlı vurdun. Hızlı vurunca
Oo! <laughs>
Gitmiyor yani.
Hemen bir vurdum, benim taburamı oynattı.
dostum
Yani hissediyor ki kapak var. Geri geri çık böyle.
Geri geri git.
geri geri çık abi.
Heh, yüzün gözükmesin. Yani mezarın burada kapağının bak.
Ben hemen bir vurdum, taburamı oynattı böyle.
Şöyle yapalım. Su döksene abi şuna.
Buraları kıkırdakları kırar.
Şuna su dök.
Ucuna mı?
Yamulduğunu göstereceğim.
Benimki de zaten bayağı sert vurdu.
Oo, ucu mu yamuluyor?
Eline de bir şey yaptır.
Diş yamuluyor.
Tamam dök. Ha.
Yumuşak taştan.
İşte kireçli taş.
Yumuşak da olsa altı sert.
Bakın arkadaşlar.
Sağlam olur.
Evet.
Şöyle yaparsak daha net gözükecek.
Tamam.
Sertleşir. Anladım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın.
Bozuldu da ortada.
Böyle geliyor, yukarı kaldık bu şekilde yamuldu ucu.
Şimdi mezar çok sağlam mı değil mi?
Alttaki taşlardan.
Bunu yeraltıyla çekim yapıp ben burada akşamleyin karanlıkta yeraltıyla bir çekim yaptım.
Sertleşti.
İçinde güzel malzeme veriyor, yoğunluk veriyor.
Traktör geçiyor.
Tabi açılmadan hiçbir şeyin garantisi yok. Dediğim gibi alan taramayla çizip
Zaten o kadar yol üstü değil yani. Pek görünmez yani.
Yerli bir yer.
Çok yol üstü değil yani.
yeraltıyla çekimleri yapıp yaptıktan sonra içerideki malzeme
Evet.
Hı.
arkadaşlar sakin. Sonra bu şiş yardımıyla derinlik olarak yine hani ölçüm yapıyorsun, alamadın. Şiş yardımıyla mesafeyi ölçebilirsin. Hani bize deniliyor ya, madem varsa niye açmıyorsun? Neyin reklamını ya? Ne cihaz reklamı yapıyorsun diye. Sen bilemezsin benim ne yaptığımı, ne ettiğimi. Burayı görmek mi istiyorsun?
Ben sana o bazı şeyler var böyle.
Kimseyi de ilgilendirmez abi.
Neler var? Neler var Arif? Bazı.
İnşaat demirleri var.
Anasını babası şey bacısını avradını pazarlamaya gelenler var ya kanalıma böyle. Ha, onlar.
Abi onların hepsi neyse.
Arif onlara şiş getirdi.
Küfür etmeye gerek yok.
Arif onlara şiş getirdi.
Özel şiş.
1.80 boyu.
Alabilirler mi?
Alır alır almaz mı?
Alırlar değil mi?
Oo, ayıp ediyorsun sen.
Tamam.
Evet Arifçiğim, şimdi yayını durduruyorsun. Ya Allah bismillah, ya Allah bismillah.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hadi be.
Şöyle. Ay.
Arif abi gelin. Kazma. Bir de ben gireyim. Ortaya alayım ben.
Ortaya mı alacağım? Al.
Düzlensin.
Bunlar çelik. Gel.
Sen bunu ama.
Arif abi, eldiven vereyim. Eldiven yıpranmasın ha. Sol vereyim en azından. Şey sana.
Yok abi. Ya sanki tek parça gibi bir şey ama.
Arif abi şunları bir yoklasana. Arif abi. Şunları yoklasana. Ama uzun yerden. Tersini sok abi. Sıkı gelmiş.
Bana ne gibi abi?
Çok zor. Balyoz yok değil mi? Balyoz var mı bizde?
Yusuf abi şu tarafta şey var, taşın devamı var mı?
Ya şimdi şurayı şöyle boşaltırsak en azından çıkartması rahat olur. Hatta ayağımın altı oynuyor.
Değil mi?
Tabii canım.
Hilti gibi bir şey olacak. Hiltiyle anca bunu.
Devam ediyor taş. Orası kildi. Bazı yerlerde sıyırdım ya.
Şimdi abi. Bu taş bütün.
Bu tam ayağın orası kil abi. Arif abi.
Nasıl?
Tam ayağın orası kil. Sapla doğdu ya. Ha, orası.
Dur.
Hı. Bütün değil yani. Bence o da iki parça.
Enteresan ya. Tamam tamam. Abi bırak. Bizim yapacağımız bir şey var abi. Balyozu alacağız. Balyozdan şu taşı kıracağız. Bu tarafa hiç girmeye gerek yok. Çünkü şöyle baktığın zaman
Sana burası çıkıyor oraya. Şey o kazmanın sapını buldun ya şekili.
he.
Bu.
En basit yer burası gözüküyor.
Evet, şunu almamız lazım abi. Burayı açacağız. Kıracağız ya da.
Bunu kıracağız. Yani buraya dokunmadan orayı kırmamız lazım.
Baksana bunu şeyi yumuşak burası. Şu zaten sıkıştırma mı yapmışlar bunu? Dökme değil mi bu?
Ya zaten sağda solda sıkıştırma taş vardı. Bir dakika abi dur. Balyozdan iki tane vurayım oraya ben. Ver abi.
Ben atayım öyle.
Ha. Neyse ne.
Oynuyor zaten değil mi?
Oynuyor değil mi?
Hı hı.
Oynar tabii.
Şunu mu şey yapmışlar?
Al. Gayet güzel bir taş.
Açılacağı yeri de belli ediyor bak. Küreğin tam ucundan kendine şey yapıyor.